Selam dostlarım, Oyun Yılanı T V kanalına hoş geldiniz. Hemen bir önceki videoyu kapattım. Yeni bir video açtım. Beyaz Saray isimli senaryodayız. Hemen devam et diyorum. beşinci gün. Her şeyimiz tamamız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten yine hologram yok. Tam bir silah milah bomba lazım bize. Neyse var şimdi.
Hustle up! Get to Whiskey Hotel! Move!
Ne oluyor lan? Ne bağırıyor?
Roger that. Stay frosty.
Ben niye buraya girdim? Ya da niye öyle bir yer var?
With the two forty Bravo! Get more men moving on the left flank!
Of.
Sir, what's the situation here?
You're looking at the high ground, Sergeant! There's still power in the White House! That means we still have a way to talk to Central Command! If we can retake it! Now get your squad moving up the left flank! Go!
Oğlum ne biçim vuruyorlar lan? Nereye go?
Cover me! Contact at your nine o'clock.
Şu mevziye yatacağım. Abo çok kötü vuruyorlar. Ben göremiyorum ki hasar yemekten.
Second floor, roger that. Work your way to the left.
Of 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 of. Umarım ölmeyiz. Bozukalları indirdim. Bir tane de el bombası. Al bakayım bir tane de bunu. Alayı ölmüş. İçeride misiniz lan? Hocam Beyaz Saray'dayız. Oval Office'teyiz.
Done! Get the door! Done!
Sarge, are you reading this?
That's where we gotta go! Now get the door!
Roger that.
Oğlum açsana.
Al bakayım ağzına bir bum. Al bunu da al. Siz bize bomba atarsınız ha. Oğlum şunlar da... Bir saniye. Lan bir dur lan, bir şey deneyeceğiz. Bak kafaya taktım şimdi ha, neyse. Öldü hocam, öldü. Lan ne, ne, ne biçim sıkıyor? İlaç geldi hocam. Halatla sallanan var burada. Gördüm. Temiz. Bahçe temiz. Lan. El bombasına az kalsın oturuyorduk. Al bir flash.
We got less than two minutes before they flatten the city.
Flash attık lan o kadar.
We gotta get to the roof and stop. We got less than two minutes. Let's go!
Güzel bir müzik çalmaya başladı. Sanırım zafer müziği. Arkadan duyabilirsiniz.
Move up. Go, go! ninety seconds. We gotta push through.
Of. Diğerini göremedim.
I got a runner. One minute. Go, go, go! Contact to the east.
Temizleyin hocam. Oy.
Clear up! Let's go! Get to the roof. Move! thirty seconds.
Ne oluyor lan?
We gotta get to the roof now. Go, go!
Use your flares!
Hocam buradayız.
Countersign detected at Whiskey Hotel.
Görün bizi bak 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 bak.
Abort, abort. We got a countersign. Abort mission. Aborting weapons release. Rolling out.
So, when we going to Moscow?
İçinden geçeceğiz onların, rahat olun.
But I know we're gonna burn it down when we get there.
When the time's right, Corporal. When the time's right.
Hep onlar mı saldıracak bize? Biraz da biz basmaya gidelim. <clears throat>
It's been a tough week, gentlemen. We've lost more than we ever dreamed, but we will recover. I've got a blank check, and we're gonna use every cent of it killing Makarov.
Çözemedim. Bazı sinematikleri çok hızlı yüklüyor gördüğünüz gibi.
Despite what the world may say, we are not savages. We don't kill civilians.
Bazılarında da çok kasıyor.
We use precision. There's an evil man hiding in these shadows, and we're gonna bring him into the light. Once his face is revealed, we will write history, gentlemen.
Makarov.
These are the last safe havens left on Earth for Makarov and his men.
Sounds like we gotta be in two places at once.
Impossible?
Not for the one four one.
fifty fifty chance to take out Makarov, eh? Captain Price, request permission to take the safe house with Roach.
Granted, Soap and I will take the boneyard in Afghanistan.
Very well. We will cut off all avenues of escape. This ends now.
Bu iş burada bitecek.
Strange. Could have sworn we ended this war yesterday.
Snipers in position.
Evet dostlarım, yarım kalmış işler. Bu da yeni bir senaryonun oyunu demektir. Videoyu hemen kapatıp hemen yeni bir video açıyorum. Görüşmek üzere.